2024-2025 eğitim ve öğretim yılının sona ermesiyle yaz tatiline giren Başiskele'nin ala gençleri çeşitli atölyelerde hem eğleniyor hem de çeşitli şeyler öğrenerek keyifli ve verimli yaz tatili yaşıyorlar. İlçenin dört bir tarafında bulunan gençhanelerde yapılan atölyelerde 8-12 yaş arası öğrenciler ara tatillerde olduğu gibi yaz tatillerini de daha eğlenceli, kaliteli ve verimli geçiriyorlar. Genci Ala gençlik modeliyle ilçedeki çocuklar ve gençlere eğitim, kültür, bilim, sanat ve sporda büyük destek sağlayan Başiskele Belediyesi yaz dönemi için yine dolu dolu etkinlik takvimi oluşturdu. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştirilen atölye çalışmalarında öğrenciler hayatımızdaki matematik, coğrafya, akıl oyunları, robotik kodlama gibi konularda eğitimler alıyorlar. Dolu dolu bir yaz atölyesi dönemi yaşayan gençhanelerde ayrıca kitap okuma, çanta boyama, kalem kutu tasarlama, küçük deneyler, parmak boyama, poşette çiçek baskı, pompon, halı yıkama, taş boyama ve mum yapma atölyeleri de yapılıyor. Başiskele Belediyesi tarafından 8-16 yaş arası çocuklara İngilizce kursu da açılıyor. Yeşilkent Gençhane ve Bahçecik Gençhane'de salı ve çarşamba günleri saat 12 ile 15.20 saatleri arasında İngilizce dersleri de veriliyor.